Güldane! Battal! Güldane!
Bibi.
Neredesiniz?
Vallahi içeride işler vardı. Onları hallediydik.
Nefise nasıl?
Nasıl olsun Güldane, nasıl olsun? Yıktılar kızımı. Bir tanecik kızımın gözünün ışığını söndürdü o kaviler. Az kalsın kaybediyordu. Akşama kızım evine dönecek. Odasını hazırlayın. Elbiselerini falan çıkarın.
Sen hiç merak etme. Biz hepsini hallederiz Bibi.
Kendi ellerimle melekler gibi giydireceğim kızımı. Bir kar tanesi gibi tertemiz. O kavilerin döktüğü kanın lekesini unutturacağım yavruma. Ha. Sevdiği yemekleri de yapalım Güldane.
Tamam.
Tamam diyorsun da neyi seviyordu?
Şimeydiz.
El üstünde tutacağız kızımı. E hadi işinizin başına.
Tamam.
Tamam, hepsini hallederiz.
Aa, kayniş. Hoş geldin.
Senin ne işin var burada? Ben sana ne demiştim?
Yani ben aslında dediklerinizi çok düşündüm. Siz haklısınız. Evet, hem de çok haklısınız. Yani ben Ökkeş'e layık bir eş değilim.
Bravo. Nihayet yerini anladın.
Anladım. Yani ben Ökkeş'e asla uygun bir eş değilim. Biliyorum. Yani Ökkeş'le ben nasıl desem böyle bambaşka dünyaların insanlarıyız. Ama ne yaparsın? Ne yaparsın be? Gönül. Senin oğlun beni sevdi. Ben Ökkeş'i sevdim. Senin oğlun beni seçti. Sen de paşa paşa katlanacaksın.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben adamı gebertirim.
O iş öyle kolay değil ha. Ben senin oğlunun nikahlı karısıyım. Sen benden öyle tehditle, şantajla falan kurtulamazsın. Deli Kevsa.
E ben seni gebertmezsem.
Annem. Annem.
Ne oluyor be?
Anneciğim ben tamam sen sakin ol. Ben hep senin yanındayım. Biliyorum acın çok büyük anneciğim. Ben senin yanındayım. Sen hiç üzülme tamam mı? Tamam annem tamam tamam canım benim. Üzülme sen hiç.
Ana,
Oğlum.
Kocacığım, annen çok yıprandı. Nefise de tek başına ben gideyim dedim. Sen çok yoruldun dedim de kıyamam, duygulandı.
Evet. Gelinim bir tane maşallah. Beni çok düşünüyor.
E ne güzel. Hep böyle iyi anlaşın işte. Nimet, benim anamla yalnız konuşmam lazım.
Tamam kocacığım. Ben de baharlık alışverişe çıkacaktım zaten. Sana, Mutlu'ya, anneciğime hediyeler alayım. İyi düşünmüş müyüm kayniş?
Çok iyi düşünürsün.
Güzel.
İyi benim kartı da al. Bana lazım değil.
Tamam.
Oğlum ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ana, ben nereden geliyorum biliyor musun?
Nereden geliyorsun oğlum?
Morgdan.
Morg mu? Kim öldü? Kim öldü?
Dayım için çağırmışlar.
Celil. Aa, Celil.
Yok yok. Yok öyle değil. Dayım zannetmişler. Teşhis edeyim diye çağırmışlar ama başkasının cesedi.
Allah'ıma şükürler olsun.
Ana sen anlamadın. Mefta başkasına ait ama dayım da ortada yok.
Nasıl yok?
Tekneden Fırat'a düştüğünü görmüşler. Polisi aramışlar. Ana, dayım resmen kayıp.
Kafiler. Ökkeş bak, eğer dayına bir şey olursa bu artık kan davası olmaktan çıkıp savaş olur, savaş.